Hasan Usta Kebap sunar. Yeni bir Dijitalmod programında yeniden karşınızdayız. Bugün yolculuk insanları diye tanıdığınız Lügen Sarıçiçek konuğum. Hoş geldin Lügen. Hemen atlıyorum bu tarafa.
Hoş buldum Doğukan. <laughs> Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok güzel bir ismim var ya. Instagram ismim var. Öncelikle kendi ismim de o kadar korktum ki söyleyemeyeceğim diye.
Teşekkür ederim. Fark ettim. <laughs> Yok, çok alışığım ben buna.
<laughs>
İsmim hep farklı şekillerde söyleniyor. Yani Figen, Müge, Mügen, Starbucks'larda söylemiyorum gibi.
Evet. Değil mi? <laughs> Yazamıyorlar çünkü yani.
Aynen. Yazamıyorlar. Farklı isimlerde kullanıyorum kahve dükkanlarında. O yüzden
Normalde hiç bu soruyla başlamam ama Lügen ne demek?
evet. Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Kır çiçeği.
Kır çiçeği.
Farsça kökenliymiş. Ama hala bulamıyorum internette aslında.
Vay çok güzel.
Yani annemin söylediği bu. Bununla geldim bu yaşa kadar. Buna inanıyoruz.
Ya çok iyi.
<laughs>
<laughs> Şey bu cennetten düşen ilk çiğ damlası gibi. Hani her isim anlamı olmayan her ismi onu diyorlar. Bilmiyorum biliyor musun? Yani internette bir caps var. Bu da onun gibi. Hadi o zaman Lügen'i bir tanıyalım. Ayrıntılı bir şekilde lütfen.
Eyvah. Lügen'i tanıyalım. Nereden başlayalım? Tersten mi, geriden mi? Şimdi mimarlık bölümü mezunuyum. Oradan başlayalım. Klasik nereden bir eğitim aldım istersen oradan girelim.
Tamam.
Ondan sonra bir sürü farklı alanda yer aldım aslında. Menajerlik, şarkıcı menajerliği, kafe işletmesi. Orada kafede işte sosların hazırlanmasına kadar, sosyal medyasına, menüsünün hazırlanmasına, dekorasyonuna kadar niye mimarlıktan gelen bir durumdan.
Vay vay. Biz bugün kimleri konuk ediyoruz?
İç mimarlıkta tabii yaptım. Çocuk mobilyası tasarladım. Sonra koçluk eğitimi aldım. En son orada kaldım.
Oraya geleceğiz.
Hala devam eden bir süreç var. Hızlı geçeyim de hani böyle detayları sen nereden istiyorsan oradan sor bana.
Ben biraz mimarlıktan çalmak istiyorum şu anda.
Tabii.
Çünkü hani biz burada dijitalleştiğimiz süreci anlatıyoruz. Bu programın bir amacı var bu.
Hı hı. Evet.
Nereden başladın, nereye geldin aslında. Şimdi mimarlık okudum dedin.
Hı hı hı. Evet.
Şimdi o nereden geldi? Yani hani mimarlık okuyacaktın acaba, yoksa bu koçluk o zamandan var mıydı içinde? Koçluk yapma isteği, yoksa bu süreç mi seni buraya getirdi?
Hmm. Yok, koçluğu hiç bilmiyordum ben mimarlık okurken. Mimarlığı nasıl okudun dersen de bayağı puanım tuttu diye okudum aslına bakarsın.
Ya puanın tuttuğu için oraya gittin. <laughs>
Aynen öyle oldu. Şöyle, o zaman hep bunu bahsediyorum aslında, seçimlerimin hiç benimle alakalı olmadığı dönemlerde aslına bakarsan ailesel seçimler gibi düşünebilirsin. İlk tercihim tıptı, ikinci tercihim mimarlıktı. Sadece iki tercih yaptım.
Çok iki uçmuş yalnız.
Evet, niye bir tanesi annenin daha yakın olduğu, öbürü babanın daha yakın olduğu.
<laughs>
O yüzden o ikisini yazdım. Mimarlık tuttu. Mimarlığı okudum sonrasında da. Bu böyle oldu.
Evet, buradan genç kardeşlerimize sesleniyoruz.
<laughs>
Lütfen tercih ettiğiniz bölümü okuyun. Onun için çalışın arkadaşlar.
Evet, ben şu anda bundan bahsediyorum çoğu yerde bu arada.
<laughs>
Üniversite işte söyleşisine katıldım geçen sene. Orada da aynen bunu söyledim. Yani ne yaptığımızın o bilinçli olması, biraz kendimizi tanıyor olmak aslında seçimlerimizi de etkiliyor. Dolayısıyla ben o zamanlar daha çok sürükleniyordum. Başkalarının seçimleriyle daha çok ilerliyordum. Şimdi birazcık daha kendi seçimlerime ilerliyorum.
Ama o zamanki aile yapılarıyla şimdiki aile yapıları da çok değişti tabii.
O da var, doğru.
Hani o zaman bir öngörüler vardı, ailelerin bizim için kurduğu hayaller vardı. Sosyal medya bu kadar gelişmiş değildi.
Evet, evet.
Çocuklar bu kadar, yani bizler o kadar üniversite ne, bölüm ne değil de daha çok tıp okuyacaksın. Benim oğlum mimar olacaktı.
Evet, iyi meslekler işte belli mesleklerde avukatlık, tıp, mimarlık gibi.
Evet.
Onlardan birini bitirdim işte iyi meslek.
Ama gel gelelim ki dünyanın en önde gelenlerin hepsi üniversite terk.
Yani <laughs> işte üniversiteyle o kısım çok uzun.
<laughs>
Yani konuşsak sabahlara kadar sürer. Benim için de öyle çünkü. Yani eğitim çok önemli ama sonrasında asıl ne istediğimiz, ne yaptığımız, neler kattığımız çünkü sevmediğimiz sürece devam edemiyoruz. Sürekliliği yok.
Ve yaş aldıkça öğreniyoruz.
Dolayısıyla oralar uzun. Evet, aynen öyle.
Evet, şimdi 12.000'e yakın bir takipçim var.
Evet.
Çok güzel, organik ben baktım.
Evet.
Hesabın da çok orijinal bir hesap bu arada.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Yolculuk insanları hikayesi nasıl başladı? Hadi mimarlığı anladım. Aradakileri hiç girmiyorum.
<laughs> Girme, çıkamayız.
Büyük ihtimalle evet. <laughs> Çıkamayız ama çok eğlenceli şeyler de var orada.
<laughs>
Sosyal medya danışmanlığı ile ilgili soracağım ama onu ayrıca.
Evet, var var.
Hani kafelerde yaptığın işi.
Tamam. Tamam.
Yolculuk insanları nasıl başladı? Yani bu isim çok güzel bir isim.
Hmm. Hmm.
Nasıl buldun?
Ben de çok seviyorum. Şöyle, şimdi mimarlık işte bitti, bir sürü şeyler arada geçti. Koçluğa geldik. Şimdi koçlukta artık bir şeyler yapmak istiyorum ama ne yapmalıyım? Artık o zaman sosyal medya, Instagram iyice aktif. Bundan 2,5 sene önce kadar açtık Yolculuk İnsanlarını diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Orada ne yapayım? Instagram hesabı. Ama ondan önce bütün yaptığım işlerde Instagram hesabı açıp yönettiğim için şöyle bir kaygım vardı. Yine birilerine yeni bir şey yaptığımı anlatmaya başlayacağım. Aman tanrım. Yani bu çok zor geldi bana. Arkadaşlarıma yine bir hesap açtım demek. Ama orada Kemal sağ olsun bana destek oldu ve ismi bulmada aslında çok uğraştık. Kendisi buldu. Kemal Bozkurt buldu. Bu da Teoman'ın bir şarkısından biraz esinlenilmiş aslında. İstasyon İnsanları diye bir şarkısı var.
Doğru, doğru. Ben bir anda düşünüyorum böyle acaba hangi şarkısı diye.
Çok da severiz ikimiz de. Yolculuk insanları. İlla bir yolculuk olsun istedim çünkü hayatımız bir yolculuk. Kapsayıcı olsun istedim. İnsanlar hani burada artık kim giriyorsa herkes giriyor aslında. Burada eşit olması benim için önemli. Eşit bir platform. Ve çoğalalım hani hep birlikte. Kafa bununla başladı. Paylaşalım, çoğalalım. Başkaları da yazsın, siteye koyalım. Başkaları olsun, sohbetler edelim. Yani tekil değil de çoğul olarak aslında ilerlemek isteği vardı. O yüzden bu isim benim çok aklıma yattı. Hatta kendime de artık yolculuk insanı diyorum. Yani etiketimi de buldum. Çünkü etikete ihtiyaç var ya her yerde. Bir şey söylemem gerekiyor. Yolculuk insanıyım diyorum.
Ya çok yaratıcı.
<laughs> Teşekkürler, sağ ol.
Gerçekten. Peki yani bayağı kitlelere hitap ediyorsun.
Seni isminle mi çağırıyorlar yoksa yolculuk insanı diye mi?
Şu anda isim, şimdi isim de çok ilgi çekiyor çünkü.
Gerçekten çok zor. Ben buraya yazdım.
<laughs>
Normalde yazmam. Hani kesin unuturum ya da yanlış söylerim diye hiç şey yapmam. Lügen.
Yok yok, ben de bazen aynı şekilde yayın yaptığımızda yolculuk insanlarında da canlı yayın yapıyoruz.
<laughs>
Orada da bazen isim ya da soyadda zorlandığımı hissedip önden böyle tekrarladığım isim ve soyadlar var. O yüzden seni çok iyi anlıyorum. Lügen ismi şöyle bir yandan zorlayıcı, evet, çünkü ilk başta anlaması pek kolay değil ama sonrasında da akılda kalıcı, öyle bir özelliği var.
Evet. Doğru.
Ve sonra şu ara şunu keşfettim, annemle de paylaştım, hatta burada da paylaşmak istiyorum izninle.
Ne demek ya, lütfen. Bunun için buradayız.
Ya yaşasın, tamam.
<laughs>
Şimdi annem hep şey der bana, işte bir şeyler yaptığında yeni bir şey yapıyorsun, anlatması zor. Sen zorlanıyorsun her yeni yaptığın şeye. Çünkü farklı bir şey yapıyorsun. Peki. Anne dedim, şunu fark ettim. Ben ismimden de zorlanıyorum. Yani sen ismimi koyduğun noktada aslında benim farklı anlatmam gereken bir şey yaptığımı acaba çizmiş, o yolu sen çizmiş de olabilir. Yani biraz katkın olmuş olabilir mi en azından diye düşündüm.
Keşke sana sorsaydı değil mi yani bir hani. <laughs>
Sonra da çok memnunum ben bu durumdan. Başta çok zorlanıyordum ilkokul dönemlerinde ismimden dolayı, ortaokulda hep çok zorlandım. Ama artık şimdi başka bir taraftan bakıp kalıcılığını, farklılığını, yeni bir şey yaratmama vesile olan bana destekleyici bir isim gibi geliyor. Yolculuk insanları da bunun benzeri benim için.
Bu da bir yolculuk.
Evet, aynen öyle.
Anlattığın şey.
Aynen öyle.
Vay çok iyi ya. Peki şimdi dijitaldesin ağırlıklı bir şekilde.
Hı hı. Evet.
Yani dijital trendlerden neleri takip edersin, neleri seviyorsun? Instagram'da çok güçlüsün.
Evet. Ya Instagram'ı çok seviyorum. Onun dışında hiçbir hesap kullanmıyorum. Yani Twitter vesaire diğerleriyle hiçbir ilgim yok. Instagram'dan devam ediyorum. YouTube'a şimdi biraz biraz başladık. Onu kurcalıyorum diyebilirim. Trend olarak hani Instagram içindeki trendlerden bahsediyorsun. Yeni çıkan şeylerden mi?
Hem o var, YouTube'a birazcık kaydım diyorsun. Bir de web sayfan, güçlü bir web sayfan.
Çok yeni. Ha, web sitesi. Onu da ben yaptım.
Kendi kendine yaptın.
<laughs> Evet, yaptım. Ya şimdi mimarlıktan gelen bazı şeyler var. Görsel kısım. Mesela fotoğraf çekimi fena değildir.
Tabii.
Kadrajlar vesaire. Hem de menajerlik işte o kısımlardan da.
Yani hani
Bir yandan Photoshop kullanımı gibi işte bilgisayardaki bazı programları bilmem, bütün afişlerimi tasarlamamı falan aslında destekleyici şeyler oluyor. Yani mimarlığın çok katkısı var.
iyi ki iyi ki dijitalci değilmişsin. Hani sevgili seyirciler, bir dakika bunu söyleyeceğim lütfen.
Değil. <laughs> Ya dijitalci deyince. Tamam, söyle.
Özellikle dedi ki bana dijitalle ilgili çok soru sorma. Ben çok dijital değilimdir demişti.
Evet, analog olarak görüyorum.
Ama <laughs> kendisi ultra dijital bir insan. Yani hani onun için zaten bu arada konuğumuz şu anda.
Ya, sağ ol. Ya şöyle, yeni çıkan bir şey hemen takip edeyim gibi bir derdi olan, çok dijitalin içinde kaybolan biri değilim. İhtiyacım olduğu kadarını öğrenip onu yansıtan, ben biraz uygulayan tarafım zaten.
Ama zaten doğrusu da bu. Yani zaten biz bunu iddia ediyoruz.
Hah, yani.
Yani biz iyi yanlarını alalım.
Hı hı. Hı hı.
Doğruyu kullanalım.
Hı hı.
Programdaki amacım hani konuklarımın nasıl dijitalleştiğini anlatıyoruz ya.
Hı hı.
İşte neleri doğru yaptın, bugüne geldin.
Hı. Evet.
Onun için çok teşekkür ediyorum. Yani güzel bir yere girdin. Buyur, <laughs> devam et.
<laughs> Devam et. Oradan devam et. Ya şöyle, benim genel hayatımda da böyle. Bir eğitim aldığımda yansıtırım hayatıma, sonra başka bir şeyle devam ederim. Yani üst üste bir şey alıp onu hazmedebilen biri değilim. Yani hepimizin yapısı çok farklı. Ben üst üste bilgi, üst üste yenilik, bindirebilen biri değilim yapı olarak. Biraz hazmetmem gerekiyor, içselleştirmem gerekiyor ve bir şekilde onu uygulanabilir hale getirmem. Yani işlevsel olması gerekiyor benim için. Belki bu da mimarlığın bir tarafıdır. Çünkü yani hem işlevsel hem tasarım. Yani hem sanat hem bilim. İkisi de olması gerekiyor. Koçluk da böyle bir şey. Bak hepsi nasıl bağlanıyor. <laughs>
Evet. Ve yani aslında mimarlığa bağladığın şey çok güzel. Hep milimetrik hesaplar.
Evet.
Değil mi? Bir santimin ne kadar önemli olduğunu.
Milim, santim olsa, santim büyük bir şey bizim için.
Milim bak yani.
Yani tabloda küçük şeyi ben görebiliyorum. Mesela biraz kaymış.
Ya ben şuradan biliyorum bu santim santim dememin sebebi. Biz karavanımız var bir tane. Bir yere yerleştirdik. Sonra bir üstad bir karavancı geldi. Dedi ki yanlış yapmışsınız. Dedi ki bunu 30 santim kaydırmanız lazım. Dedim ki 30 santimden ne olur? Dünyalar değişir.
30 santim.
Ne kadar büyük bir rakammış. 30 santim şu kadar diyorsun ama karavanın akışı, yani parkın akışı değişti yani bizim için.
Aynen. Yok.
Kullandığımız alan, her şey. Onun için ben oradan sonra dedim ki evet hani santim dedi, sen milimetre diyorsun, <laughs> milim diyorsun.
Çok acayip. Çok çok önemli. Yani hatta bu ölçeklendirmeler, yeni bir şey yaşadım, onu anlatayım. Şimdi arkadaşım almıştı. Küçük oyuncak yerine böyle mimarlıkta kullanılan şeyler vardır. Maketler küçük küçük ve onların üstüne ölçekler yazar.
Hı hı.
Aslında keyifli gelmiş, hani ben de bir şeyler yapayım diye almış ama ölçekleri bilmediği için bakmamış üstüne. Şimdi bir tane bank almış 1/50. Öbürü işte insanı almış 1/100. İşte parkı almış 1/75. Dedim ki nasıl bir araya getireceksin? Dedi çok güzel gözük. Tamam da ölçeği var bunun dedim. Yani uyumlanması hani böyle, aa dedi hiç düşünmedim ben bunu. Gerçekten ne alakaymış dedi. Yani bu göz ve şey başka bir şey. Bu da geliştirilebilir bir şey. Her şeyde olduğu gibi ilgi alanı diyebiliriz.
Ama yani şu günümüze geldiğinde çok iyi beslenmişsin diyebiliyoruz değil mi? Yani mimarlıktan, diğer yaptığın işlerden hepsini birleştirmiş olman
Evet, ben öyle diyebiliyorum. Evet. Diyorum. Evet.
yani çok etkileyici. Şimdi yolculuk insanları ne iş yapar?
Teşekkür ederim.
Yani o sayfanın gerçek amacı ne?
Gerçek amacı şu, aslında koçluğu herkese yaymak. Şimdi koçluk daha bireysel bir şey gibi duruyor ve mesela psikoloji de öyledir.
Hı hı.
İşte terapi aldığında daha herkesin ulaşabileceği bir şey bazen olamayabiliyor maddi olarak da. Ben birazcık bu koçluğu herkesin hayatına girsin. Koçluk ne ama tabanda aslında soru sormak. Soru sormak benim hayatımı çok etkilediği için, hayatıma çok şey kattığı için başkalarını da katsın istiyorum. Dolayısıyla orada işte hem okuduğumu, işte yazdığımı, dinlediğimi her şeyi paylaşıyorum. Bir yandan da arada oyunlar oynuyoruz birlikte. Soru soruyorum, işte insanlar cevap veriyor gibi böyle küçük küçük oyunlar yapıyoruz. Onun dışında da atölyelerde bunları derinleştiriyoruz. Hatta yeni de bir kitabım çıkacak. Evet, evet.
Aa, bak onu ben kaçırmışım. Hiçbir yerde reklamını yapmadın mı?
Daha var. Nisan şu an. Bakalım.
İmzalı istiyorum.
Tabii ki seve seve.
Yani
<laughs> O da koçluk tabanlı ve oyun ağırlıklı bir kitap olacak. Uygulama kitabı.
ismi belli mi arttı yoksa daha bekleyecek miyiz?
Belli ama söylemeyeyim yine de şimdi.
Tamam o zaman anlaştık.
<laughs>
Ya şimdi ben senin Instagram hesabına çok sık giriyorum sürekli. Ve şeydeyim böyle yani hani aa evet ben hep böyle bir şeyin farkındalığını yarattırıyorsun.
Evet, amaç o.
Paylaştığın şeyler ve gerçekten bunu soruyla yapıyorsun.
Ve eğlenceli içerikler paylaşıyorsun. Yani hani şey mesela bazı hesaplar vardır. O kadar yazı yazıdır, yazı yazıdır. Bir yerden sonra takip etmeyi bırakırsın. Sen araya bir tane videonu sıkıştırıyorsun, bir tane yazı koyuyorsun, bir öneri veriyorsun.
Evet, evet. Evet. Evet.
Bu videoları hep kendin mi çekiyorsun?
Ben çekiyorum. Şimdi o video olayı da zor bir şeymiş aslında. Onu da yeni keşfettim. Kameraya bakıp konuşmak bambaşka bir şey.
Evet, gerçekten çok zordur.
<laughs> Şimdi yayın yapıyoruz.
<laughs>
Evden eve muhabbet. Karşımda bir misafir olunca sohbeti çok seviyorum. Onda sıkıntı yok ama kameraya bakıp bir şey anlatmak, şimdi biri yok yani. Hani zorlayıcı bu benim için. Yeni yeni onlara alışıyorum aslında diyebilirim. Onun dışında şimdi ben de senden bakıyorum yalnız neler paylaşıyorum. Bir afişlerim var. Evde ve muhabbetin afişleri var. Yazdıklarım, dediğim gibi dinlediklerim, izlediklerim her şey orada var. Onun dışında bir de şu seriye ben de hatırlayamadım. Şimdi bir bakacağım.
Şu alıntıların da çok güzel bu arada. Onları da beğeniyorum. Bunlar kendi tasarımın bu arada.
Evet, onların hepsi benim tasarımım. Birazcık aynı yerden gitsin istedim. Şu hoşuma gidiyor. Mesela aynı kitabı okuduğumuz insanlar şey diyebiliyor. Ben de bu kitabı okudum ama burayı görmemiştim. Teşekkür ederim. Ya alıntı yaptığım yerlerin o anlamda artık biraz biraz çoğu kişiye daha fazla hitap ettiğini fark ediyorum. Bir de şu seriden bahsetmek istiyorum. Hatırlayamadım şu anda. Ha, tam da öyle değil diye bir seri yapıyorum bu ara. Böyle 8-10 tane oldu. Bunun da çok keyifli geliyor. Geri dönüşleri bana çok iyi, geri bildirimleri. Bir cümle yazıyorum ve diğer taraftan bakmak. Yani tam da öyle, dost acı söyler, tam da öyle değil aslında. Öbür tarafı da var bu işin gibi böyle kalıp cümleler var.
Benim favorim bu. Gelen gideni aratıp.
Evet. <laughs> Neler var o düşünce kalıplarımızda, neler var?
<laughs>
Diğer taraftan bakmayı sağlamak her zaman bir amacım aslında, ana amacım. Kendim için en başta. Çünkü ben zorlanıyordum aslında burada.
Evet.
Hep bir kısır döngüde kalmak ya da aynı şeyi düşünmek. Birazcık alanı açalım, birazcık kafayı açalım, diğer taraflara da bakalım gibi bir amaç.
Ya zaten yola kendinden çıkmış olman bence büyük başarı.
Tabii ki. Ha, sağ ol. Tabii ki kendinden çıkmadan nereye gideceksin, hangi yol olacak, kimin yolu o, onları bilemiyoruz.
Yani yok. Tabii ki yok.
<laughs>
Bazı ticari düşünen arkadaşlar biliyorsun ki bu satıyor, bunda şey var deyip de böyle giriyorlar ya.
Ha. O bende yok.
Ben ona, evet, ona biraz, ben de ona karşıyım. Öyle olduğunu hissetseydik gerçekten davet etmezdim. Yani hani şu içtenlik ve samimiyet bizim için çok ultra ultra iyi bir şey gerçekten de.
<laughs> Sağ ol. Ya çok teşekkür ederim. Ya sağ ol. Ben de işlemez o. Yani ben satış alanında da çalıştım. İnanmadığın bir şey satabilecek de biri değilim. Yani olanı söylüyorum bayağı.
Doğru.
<laughs> Neyse o.
Ya doğru doğru. Donanım çok önemli bir şey.
Evet.
Bu arada deneyim de çok önemli bir şey.
Deneyim. Evet, doğru.
Şimdi kısa bir araya gidelim.
Tamam.
Ondan sonra bir en bomba sorumu soracağım.
Eyvah. Tamam, hazırım.
<laughs> Kısa bir aradan sonra yeniden sizlerleyiz. Hasan Usta Kebap'ın sunduğu program devam edecek.
Hasan Usta Kebap'ın sunduğu program devam ediyor. Evet, yeniden birlikteyiz. En çılgın soru, hazır mısın?
Hazırım. <laughs>
Buna çok çalıştım.
Eyvah. Bak şimdi böyle deyince strese girmeye başladım. Evet. <laughs> Alayım hemen.
Çalış. Yolculuğumuz nereye?
Eyvah, tamam.
<laughs>
Çok derin ama böyle söyleyince de yolculuğumuz ne? Kimin yolculuğu? Hangi yolculuk?
Ya ben mesela sırf bunun için çağırdım aslında, bir hani koçluk yap diye.
Ha orada bak şimdi yolculuğumuz nereye?
<laughs>
Şimdi kendi yolculuğundan mı bahsetmek istiyorsun?
Mesela evet, yani hani bu soru sana geliyordur. Yani şimdi yolculuk insanları dediğin zaman ben koçluk almaya geldiğimde sana internetten, yani Instagram'da gördüm.
Hı hı.
Destek alacağım dediğim zaman ya ben sana ilk bunu sorardım mesela.
Hı hı. Yolcu Tamam.
Yolculuğunuz nereye olacak ki yani hani?
O zaman şuradan birazcık girelim. Şimdi bu kısımlar da çok karıştırılıyor. Koçlukta tavsiye ve yönlendirme yok. Bir kere onu her seferinde söylüyorum. Ön görüşmelerde de söylüyorum. Çünkü ben bazen koçluk dışında danışmanlığı da veriyorum ama koçluğu iyi bir tanımlayalım diyorum. Çünkü başka birinden de koçluk alabilirsin ama onun ne olduğunu bil. Bu önemli.
O zaman koçluğu tanımlamaktan başlıyoruz.
Evet, yani koçlukta bir kere sorularla yapılan bir yol arkadaşlığı olarak kısaca tanımlıyoruz. Ama en önemli kısım danışmanlık olmadığı, mentörlük olmadığı. Çünkü herkes şey gibi geliyor. Tavsiye verilecek ve yönlendirilecek. Oh ne güzel, biri bana bir şey diyecek, ben de onu yapacağım diye geliyor. Güzel gibi duruyor, rahat gibi duruyor ama bana göre hiç öyle değil. Hiçbir aslında konfor alanı orası değil. Çünkü benim söylediğim şey sana uymayacaktır.
Doğru.
Değil mi? Arkadaş olarak da söylesem tavsiye edebilirim ama o kendime göre verdiğim bir tavsiye olacak. Dolayısıyla senin yoluna ne kadar uygun olacak tartışılır orası. O yüzden kendi cevabını bulman burada çok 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 önemli. Ben burayı daha çok desteklemeye çalışıyorum. Yine en başta kendim. Hep bunu söylüyorum çünkü <laughs> kendimden bir şey geçmedikçe karşıya verme şansım yok. Ben de öğreniyorum. Şimdi biri bana bir şey sorduğunda, aa diyorum bu güçlü bir soru. Güzel, ben de kendime sorayım. Yani şey değil böyle koçluk yaparım ve bütün sorulara hakim. Böyle bir şey yok. Yani hep bir yolculuktayız. Hep bir geliştirmeye çalışıyorum. Dolayısıyla ben sana sorayım. Yolculuğun nereye?
Evet. <laughs> Hiç çalışmadım. <laughs> O zaman kısa bir araya tekrar geri görüşürüz.
<laughs> Kapatıyoruz programı burada belki de.
<laughs> Kapatayım. Yok, benim yolculuğum güzel işler yapmak için kendimi geliştirmek diyeyim. Yani hani daha iyi programlar yapalım, daha güzel sohbetler edelim, çevreyi daha bilgilendirelim, seyircilerimizi. Hani birine bir şey katalım. Benim yolculuğum mesela bu şekilde.
Peki bu birine bir şey katmak senin için ne ifade ediyor? Anlamı ne bunun senin için?
Ya ben hep bilginin paylaşıldıkça büyüdüğüne inanan bir insanım. Bundan ötürü en büyük haz bence bu. Yani hani diyorum ya, bu programı yaparken bile nasıl dijitalleşmemiz gerektiğini anlatalım insanlara. Çünkü herkes şu anda elinde telefon var. Yani 3 yaşındaki yeğenimin tableti var.
Evet.
Herkes bir şeyler yapmaya, bir şeyler paylaşmaya çalışıyor. Bunu doğru kullanmazsak eğer bu iş tehlikeli.
Kesinlikle.
Yani bayağı tehlikeli. Hele küçüklerimizi korumak çok zorlaşacak. Çünkü oradan artık dünyaya ulaşabiliyorlar.
Evet.
Yani hani işte benim yeğenim var, orta 2'de galiba şu anda. Gece saat 4'te kalkıyor.
Bilgisayar başına oturuyor. Bir iki defa gözlemledim ama sonradan şey yaptım.
Eyvah.
Dedi ki abi Amerika'da oyun arkadaşlarım var. Onlarla sohbet ediyorum.
Hı hı.
İngilizce konuşuyor ama.
Hı hı.
Yani hani hem kız yani kızamıyorum da <laughs> evet ama bir yandan iyi bir şey.
Ne yapayım diyorsun değil mi orada?
Amerika'da arkadaş edinmiş, sohbet ediyor.
Hı. Evet.
Baktım, oturdum, takip ettim bir iki defa.
Hı hı.
Çok kaliteli. Ama bir yandan da okula gidecek bu çocuk saat 8'de.
Hı hı. Evet. Bu şey bir örnek olmuş hakikaten. Zorlayıcı, burada ne yapacağını bilememe hali çok normal bence.
Çok. Kesinlikle işte sonra konuştuk. Cuma cumartesi akşamları mesela sabaha karşı kalkıp bu sohbeti yap, işte şöyle yap, bu şekilde yap gibi.
Hı hı.
Yani şimdi benim o kardeşlerime, büyüklerimize çünkü zorlanıyor.
Hı hı. Evet.
Sosyal medya hayatlarına çok sonradan girdi.
Evet. Ama kullanıyorlar hepsi.
Mesela hepsi kullanıyorlar. Benim <laughs> annem şey diyor, Twitter hesabımın şifresini unuttum, nasıl açabilirim?
Takır takır herkes de. Eyvah. O sorular da çok geliyor değil mi büyüklerden?
Evet.
Benim de annem ama böyle oldu, Instagram şöyle oldu, buna ne yapıyorduk? Nereden giriyorduk o arşiv bir şeyler falan. Çok tatlılar.
Aynen. Artık şey diyor annem, telefonumun hafızası doldu, fotoğrafları yedekleyelim mi? Bu da bir dijitalleşme yani.
Hı hı. Evet doğru. Ben böyle bakmadığım için belki seninle konuştuğumuzda o yüzden biraz böyle dijital, yani hani öyle değil aslında. Sanki bütün teknolojilere, yeni teknolojik hareketlere işte çok ilgili olanlar gibi düşünüyorum her seferinde ama doğru, ben de farklı yerden baktım sayende.
Yok yok, öyle değil. Hiç ilgisi olmayan insan aslında bizim daha çok etki alanımızda. Ben öyle diyorum.
Hı hı.
Çünkü onlara bir şey öğretmek bana çok büyük haz veriyor.
Hı hı.
Benim yolculuğum bu.
Çok güzel bir amacın var.
<laughs>
Oraya ulaşmak için de belli ki ilerliyorsun, adım atıyorsun. O kısım da çok önemli. Bazılarının bir amacı olduğunu söyler ama hiç adım atmaz. O da öyle olmuyor. Hani istemek başarmanın yarısıdır.
Evet.
Tam da öyle değil. Hareket et.
Değil, doğru.
<laughs> Hemen direkt yani.
Evet. Adım at. Hani şey diyor, rüyayı gerçekleştirmek için uyanman lazım ve yataktan çıkman lazım yani.
Aynen. Aynen öyle.
Hani bu onun gibi bir şey.
Evet.
Evet, o şekilde.
Aynen.
<clears throat> Şimdi arada bir şey yakaladım. Oyunlar dedin. Hani koçluk oyunları mı dedin?
Hı hı.
Tam o koçluk tabanlı.
Evet, koçluk tabanlı oyunlar, yolculuk uygulamaları diyorum ben buna.
Şimdi ben buradan bir iki deneyim paylaşmanı istiyorum.
Hı hı.
Çünkü farklı geldi bana bu. Hani normalde benim bildiğim koçluk birebir yapılan hani dır diye biliyorum.
Tamam. Evet. Hı hı.
Burada kitleye hitap ediyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, toplu etkinlik.
Şirketlere toplu etkinlik.
Toplu etkinlik. Ama bu şey, <clears throat> hani takım koçluğu gibi iddia ettiğim bir şey değil bu. Koçluk tabanlı hazırladığım programlar diyebilirim, uygulamalar. Dolayısıyla hani onu da ayırt etmek lazım. Yani takım koçluğu bambaşka bir şey. Ben orada direkt koçluk yapmıyorum.
Hmm.
Soruları yine hayatına insanların katması için aracılık yapıyorum diyebilirim. Oyunlar eşliğinde. Oyunlar derken ne olabilir?
Takım dediğimiz iki kişiden fazla olabilen, daha fazla da olabilen.
Hayır, fazla. Tabii. Yani 8, 10, 15 etkinlik, toplu atölye gibi düşünebilirsin bunu.
Ha, tamam.
Mesela işte yol oyunu var, ilişkisel şeyler var, uçurtma oyunu var. Bunların hepsinin amaçları farklı aslında, içerikleri farklı. İçindeki araçlar da farklı. Ben bunlara oyuncaklar diyorum. Onlara oyun diyorum, bunlara oyuncaklar.
Oyuncak.
Evet, çünkü çok seviyorum, oyun oynamayı seviyorum. Oyuncakların içinde neler var? Mesela bir zihin canlandırması, bir metin okuyorum diyelim. O metin boyunca işte yolculuğumuz nereye?
Hı hı.
Yolculuğa çıkıyor herkes kendi yolculuğuna. Metni ben yazıyorum. Herkes işte zihinsel bir yolculuğa çıkıyor. Sonra koçluk sorularıyla o yolculuğu daha derinleştiriyoruz. Cevaplarını veriyorlar ve bir paylaşım yapıyorlar. Herkes bireysel olarak o anda çalışıyor.
Hmm. Heh, onu diyecektim.
Sonra da hep birlikte bir oyun oynuyoruz.
Bütün atölyelerin sonunda oyun oynuyoruz. Bu oyunda en fazla ne? Yine soru sorma üzerine. Birbirlerine soru soruyorlar insanlar. Paylaştıklarıyla ilgili. Burada ne giriyor araya? Onları derin dinleme. Dinlemeden soru soramazsın çünkü. Dinleme becerisi, empati kurma, iletişim becerilerini güçlendirme ama oyun oynayarak. Yani şu değil, eğitimde bazen benim için en azından bunu söyleyeyim, biraz kasan bir tipim. Eğitim benim için zorlayıcı bir isim olarak. Ödev de aynı şekilde. Belki okuldan kalma kalıplar bunlar olabilir ama bunlar bana pek hoş gelen şeyler değil.
Evet. Hepimizin travması o ya.
O yüzden eğlenceyle, oyunla, müzikle pekiştirdiğimiz aslında temelinde soru sormayı keşfeden, keşfettirici daha doğrusu ve içinde bilgilerin olduğu uygulamalar.
Peki bu uygulamalardan bize böyle güzel, komik bir anı da olabilir bu. Eğlenceli bir anı da olabilir ya da hüzünlü bir anı da olabilir. Var mı hiç böyle aklına gelen şu anda bir...
Ya şey çok tuhaf, tuhaf geliyor bana. Atölyede mesela bir atölyede bir simge çizilecekti. Açık, ucu açık ama birkaç kişi aynı şeyi çizdi mesela.
Hı hı.
İşte ağaç. Yani ortak şeyler çıkabiliyor. O beni çok etkiliyor. Birbirlerini tanımayan insanlar bunlar.
Heh, tam onu diyecektim.
Evet evet tanımıyorlar. İşte bir şey paylaşılıyor. Sonra diyorum ki resimde neler var? Bakıyorum birkaç kişi de benzer ağaç ama işte biri bilmem ne ağacı, öbürü bilmem ama fark etmez. Temelinde aynı şeyler. Ya da iki arkadaş katılmıştı bir kere atölyeye. Sonunda böyle ikisi de bir ağlaştı, gözleri doldu, birbirlerine teşekkür ettiler falan. Ben oradan da çok etkilenmiştim. En etkilendiğim şeylerden biri de insanlar soru sorarken emek veriyorlar. Yani soru sormak kolay bir şey değil aslında. Onu keşfediyorlar.
Kesinlikle.
Böyle bekliyoruz. Ne sorayım? Ya da üst üste soruyorlar. Diyorum ki tek soru. Dinleme kısmı falan. Yani hepsi çok, yani bir kere hatta gel bak şimdi onu <laughs> şu an ona gel. Çünkü deneyimlemeden çok anlatılabilir bir şey değil açıkçası.
<laughs> Evet.
Hep diyorum ya ismimden başlayan durum. Yani deneyimlemek lazım. Benim hayatımda böyle. Deneyimleyerek anlayabilirsin tamamen. O yüzden beklerim müsait olduğunda.
Bunları ama tabii dijitalde yapıyorsun değil mi? Zoom toplantısı gibi
Evet, aynen Zoom'da yapıyorum şu anda. Ama daha sonra artık şeyleri, kurumları bir geçme gibi bir fikrim de var. Bakalım.
bu şartlar düzeldikten sonra diyelim.
Daha oralar. Aynen, şu anda değil, biraz daha bekleyelim. Evet.
Ben şeyi hatırlıyorum. Daha üniversiteye yeni başladığımda ben de çok böyle pazarlamayı çok sevdiğim için pazarlama eğitimlerine gidiyordum.
Hı hı.
Tabii hep 2-3 arkadaş gideriz böyle hani birbirimizi destekleriz. Eğitmen şey yapmıştı bize. Karışın, herkes kalksın. Çünkü o da biliyordu herkes eşi dostuyla geldiğini.
Hı hı.
Karıştıktan sonra hiç tanımadığımız insanlara dönüp sadece gülümseyin.
Hı hı.
Ya tabii ilk başta neden gülümseyeceğim diye düşünmüştüm. Ama gülümsediğin zaman karşı tarafın da gülümsediğini görüyorsun.
Evet, evet, evet.
Benim ilk eğitimim oydu ve ben o günden sonra tanıyayım tanımayayım herkese gülümserim.
Ya ne güzel.
Yani çok büyük bir eğitimdi benim için bu.
Hı hı.
Çünkü tebessümün açamayacağı kapı yok.
Yok, doğru.
Bu da bir oyundu o zaman değil mi? O zamana göre bir oyun muydu acaba?
Benim oyun diyebileceğim şeylerden biri.
Hani
Yani şimdi oyun tanımı da herkese göre o kadar farklı ki bazen.
Tabii tabii yani bunun tabii başı da var hani hikayenin. Ben şu an en şeyini söyledim.
Ama benim için oyun. Yani hani bana soruyorsan senin için bu ne?
Evet evet.
Evet, kesinlikle bir oyun aracı diyebilirim bunun için. Şimdi oyun dediğimizde herkes daha farklı şeyler de algılayabiliyor. Sonra gelince ay işte bu kadar zor olacağını da tahmin etmem, birazcık da zorlan.
Onun için irdelemek istiyorum. Heh.
Evet, zorlanmadan gelişim zaten olmuyor. Dolayısıyla birazcık zorlanacağız ama eğleneceğiz de.
Ondan biraz daha dökül lütfen.
Sadece zorlanmayacağız yani.
Yani oyunun açılımını biraz daha istiyorum. Yani bir örnek oyunun varsa mesela onu da paylaşabilirsin. Bir de bunu dijitalde yapman da çok güzel bir şey.
Evet, dijital ama dijitale yazdım başta bu oyunları ben.
Zor da bir yandan.
Şimdi bu süreçten dolayı, yaşadığımız süreçten dolayı mecburen dijitalle başlamak zorunda kaldım.
Hı hı.
Çünkü 2 senede daha yeni yeni yapıyorum. Dolayısıyla dijitale hazırlandı bu. Aslında yüz yüze de şöyle bir şey düşünüyorum ben. Daha bedensel hareketlerle bunu yapıyor olmak. Örnek veriyorum, bir yol yürütmek gibi.
Tabii.
Bedeni de kullanmak. Nasıl bir örnek istiyorsun?
Böyle eğlenceli bir oyununu. <laughs>
Eğlenceli bir oyun. Şimdi benim için hepsi eğlenceli. Öyle bir şey soruyorsun ki. Mesela çok tatlı bir animasyon izliyoruz şeyde. Mesela bu benim için çok eğlenceli bir kısım ve görmen lazım.
Hı hı.
İlişkilerle ilgili bir animasyon ve animasyon üzerinden sohbet ediyoruz ve birbirimize sorular soruyoruz. Bu çok keyifli geçiyor.
Bunu herkes izler ya. Ben zaten animasyon çılgını bir insanım.
5 dakika zaten çok kısa. Çünkü onun üstüne o kadar çok soru çıkabiliyor ki onu görmek zaten çok acayip. Yani o 5 dakikalık şeyden neler çıkabilir keşfediyorsun. Keşif olan şeyler bana zaten eğlenceli geliyor. Ama o yüzden diyorum kime göre eğlenceli, hani nasıl bir şey onu bilmiyorum. Senin tanımında.
Bence kendi ya bence ben bir şeyden eğleniyorsam karşı taraf da eğlenir diye düşünüyorum zaten ya.
Hı hı.
Bilmiyorum hani bana göre öyle yani hani eğlenmek tabii görecelidir eminim ki hani bu herkesin sevdiği şarkı farklı olduğu gibi ama yaptığın işi seviyorsun.
Her zaman öyle midir sence? Hı. Hı hı, tabii ki, tabii ki. Evet, aynen. Çok, çok seviyorum.
Anlatırken bile ben ona enerjiyi alıyorum. Ben eminim ki sen eğleniyorsan karşı taraf da eğleniyordur.
Ha, evet geçiyor. Şey gibi düşün bunu, sohbet gibi düşün. Şu anda senin hani o rahatlığın, o samimiyetin bana geçiyor elbette.
Evet.
Hani çok ekstrem şeyler olabilir. İnsanız, geçmeyen insan elbette olabilir.
Gününde olmayabilirsin. Her şey ister olabilir.
Tabii ki olabilir.
Hani rahatsız olabilirsin.
Aynen öyle.
Ailenden biri rahatsız olabilir. Başın dolu olur.
Tabii ki onlar ayrı ama sonuçta o etkileşim var. Bu da zaten eğitimlerde de anlatıyoruz. Aynen nöronlar dediğin o gülümseme kısmı aslında bizim sistemimizde var. Yani esnediğinde esnemek gibi duygular da bulaşıcı aslında.
Kesinlikle.
Dolayısıyla evet, geçtiğine ben de inanıyorum. Güzel oluyor. Güzel bir birliktelik oluyor. Kalabalıktaki enerji bambaşka çünkü.
O zaman son sorum. Sosyal sorumluluk projen var mı?
Tamam.
Hiç yaptın mı? Ya da düşüncen var mı?
Sosyal.
Hani 2 gün sonra bunu yapacağım dediğin bir şey var mı?
Hmm.
Dokunmak istediğin bir şeyler, birileri.
Şöyle birkaç sene önce hastanede çocuklar, hasta çocuklara minik bir konser vermiştik. O bizim için çok keyifliydi. Kemal müzisyen. Onunla birlikte gitmiştik. Bu benim için çok güzeldi. O da çok keyif aldı. Bambaşka bir şeydi. Yani o ailelerle, o çocuklarla bunu yaşıyor olmak Yani tarif edilemez bir duygu, onu söyleyebilirim. Onun dışında hazır bir projemiz şöyle var, Can Ver diye.
Hı hı.
Instagram sayfası da var bunun. Bu da 1,5 sene önce başladı. Bir sohbette arkadaşım dedi ki bir tohum ekelim dedi. Onunla başladı. Aslında hayata dokunduğumuz her şey. Neye dokunarak can veriyoruz? Neye hayat veriyoruz? Onların fotoğraflarının paylaşıldığı bir yer. Ben onun büyümesini çok istiyorum ama şu an ona eğilemiyorum maalesef. Hatta buradan da söyleyeyim, kitapta da söyledim. İlgilenecek biri varsa hesabı devredebiliriz. Çünkü bu tamamen bir proje.
O kadar.
Evet ve müziğine kadar her şeyi var. Sözlerini yazdım, jeneriği var, videosu var, her şey hazır. Ama genç biri böyle bunu çoğaltmak isterse biz çok devretmek istiyoruz. Çoğalsın. Çünkü yaşam eşlikçisi.
Tamam.
Buradan da duyuralım hadi.
Evet, buradan. Evet, o güzel oldu. Seyircilerimiz arasından belki olur isteyen. Alt tarafta Instagram hesaplarımız zaten yazacak. Direkt yazabilirsiniz ve yardımcı olacağız.
Aynen. Tabii ki her zaman, her zaman seve seve.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Daha keşke bir yarım saatimiz daha olsa.
Ay keşke. <laughs> Konuşuruz valla.
<laughs> Sohbet çok keyifliydi ama mutlaka yine bekliyorum.
<laughs> Benim için de.
Yani <laughs> bunu saymıyorum.
Tamam, tamam. Ben de.
Olur ya böyle.
<laughs> Ben de beklerim.
Söz geleceğim.
<laughs> İadeyi ziyarete.
Söz geleceğim. Tamam, söz geleceğim.
Tamam, tamam.
Çok sağ ol.
Teşekkürler.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Çok keyifliydi gördüğünüz üzere sohbetimiz. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ustadan lezzet, gönülden hizmet. Hasan Usta Kebap sundu.